Ve devam edelim kaldığımız yerden, kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Aslında bir Ekim itibarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hangi konu başlıkların olacağını, nelerin olacağını, nelerin görüşülebileceğini bizler artık konuşmaya başladık. Çünkü bir Ekim'de yoğun bir gündemle meclis faaliyetine başlayacak. Geçtiğimiz döneme baktığımızda birçok karar alınmış ve milyonları etkileyen, milyonların merakla beklediği, hatta yılan hikayesine dönmüş birçok konu çözüme ulaşmıştı. E Y T gibi sözleşmelere kadro konusu, üç bin altı yüz ek gösterge gibi uzman çavuşlarımız, kahraman uzman çavuşlarımız da sevgili izleyiciler özlük hakları noktasında, kadro noktasında talepleri var. Bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteği oldukça önemli. Uzmanlar Federasyonu Başkanı Ali Tilkici bizlerle birlikte. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Öncelikle kahramanlar adına, kahraman uzman çavuşlarımız adına BengüTürk T V ailesine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Buradan şu anda üst bölgelerinde, Suriye'de, Kuzey Irak'ta, Somali'de, Azerbaycan'da ben mazlumum diyen tüm halkların yanında milletimizi, devletimizi onurla temsil eden yiğitlerimize selam gönderiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Tabii biz ifade ettiğimiz üzere BengüTürk olarak kahraman uzman çavuşlarımızın hep yanında olduk. Olmaya devam edeceğiz elbette bu noktada. Sizler programımıza katılıyorsunuz, ifade ediyorsunuz ve M H P liderinin zaten uzman çavuşlarımızla ilgili önemli açıklamaları var ki yakinen takip eden bir kurmayı var. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, meclisin uzman çavuşu e, ifadesini kullanıyorsunuz siz genel itibarıyla. Tabii istekleriniz, talepleriniz var ama genel olarak bir başlayalım dilerseniz. Nedir, hangi noktadayız şu an?
Teşekkür ediyorum.
Çünkü ziyaretleriniz, istişareleriniz devam da ediyor.
Evet. Ee, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin bizde çok büyük emeği, gayreti, mücadelesi var, talimatları var. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter'in bizimle beraber mücadele eden kahramanların bir an önce kadroya geçmesi için yoğun çırpınışları var, mücadelesi var. Buradan kendilerine gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Son seçim döneminde hem hükümet partileri hem muhalefet partileri, e, bürokratlar, devlet yetkilileri, kurum amirleri, kurum yetkilileriyle biz görüşmelerimizi icra ettik. E, eski Milli Savunma Bakanımızla görüştük.
Hı hı.
E, İçişleri Bakanımız ile görüştük. Kendilerinde e, uzman çavuşların sorunlarını, e, mağduriyetlerini ve çözümlerini ilettik. E, kendileri bize o seçim döneminde meclis açıldığında yirmi sekizinci dönemin ilk açılmasıyla beraber Tüm personelin bir özlük hakları e, kanun tasarısıyla gelip uzman çavuşların da sorunlarının çözüleceğini, e, nihayete erdirileceğini söz verdiler.
Hı hı.
Televizyonlardan da, çeşitli basın kuruluşlarından da bunları teyit ettiler, söylediler. E, malum e, bir meclis tatildeydi. Şimdi tatilde bir Ekim itibariyle meclis tatilden çıkacak ve kahramanlar, aileleri, iki yüz bin görevde, yüz bin emeklisi, aileleriyle beraber bir buçuk milyonluk camiamız bu verilen sözlerin yerine getirilmesini bekliyoruz. Ee, şu anda Türkiye'nin bence her meslek dalının sorunları vardır. Fakat en önemli sorunu uzman çavuşların kadro sorunudur. Mesleki güvence sorunudur. Aile birlikteliği sorunudur. Ee, bu kahramanlar bin dokuz yüz seksen altı yılında dönemin şartlarında P K K terör örgütünün e, filizlenip e, köyleri, o zamanki karakolları bombalaması, e, baskın vermesi sebebiyle e, terör örgütü gibi dağda yaşayan, terör örgütü gibi sızma, pusu, e, komando harekatlarını yapabilen, genç, dinamik, e, mücadele edebilecek e, gezici birliklere, komando e, askerlere ihtiyacımız vardı.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen altı yılında bu kahramanlar dönemin şartları itibariyle terör örgütünün bitirilmesi amacıyla dağda yürüyen, operasyon yapan, zor şartlarda görevini icra edebilecek Anadolu'nun yiğit çocuklarını sözleşmeli olarak P K K terör örgütü bitene kadar sözleşmeli olarak, geçici olarak alımları yapıldı.
Hı hı.
Fakat geldiğimiz güne bakıldığında P K K terör örgütünün yurt içinde ve yurt dışında e, neredeyse yok sayılacak kadar bir duruma getirildi ve burada kahraman uzman çavuşların emeği çok büyük. Devir çağ, teknoloji çağı. Şu anda bin dokuz yüz seksen altı yılı itibariyle iki bin yirmi üç arasında çok büyük farklar var. Şu anda uzman çavuşların yüzde yetmiş dördü üniversite lisans mezunu, ön lisans mezunu.
Ciddi bir oran. yüzde yetmiş dört.
Çok, çok büyük bir oran. Ve K P S S ile alımlar yapılıyor. Bizim mesleğe ilk başladığımızda bir sınavla alım yapılıyor.
Evet.
Kurs bile gösterilmiyordu bize. Bizden sonra kurs açıldı. altı aylık kurslar. Şu anda K P S S sınavıyla alınıyor. Belirli bir puan tutturmanız, sonra fiziksel değerlendirme testlerini geçmeniz lazım.
Ne yazık ki e, çağa uygun bir şekilde e, özlük hakları düzeltilmedi. Hala bin dokuz yüz seksen altıda çıkan kanun ile e, devam eden sözleşme maddeleri, meslekten ayırma maddeleri amirin iki dudağının arasına bırakılmış durumda. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Tüm mesleklerin içerisinde nasıl meslekte idame ettirileceği, meslekten nasıl e, gönderileceği, atılacağı kanun ile belirtilmiş durumdadır.
Hı hı.
Sadece bu o maddeler bize özgü değil. Uzman çavuşların kanunu belli olmasına rağmen meslekte kalma ile alakalı hiçbir madde yok ve bunlar amirlerin kendi inisiyatifine bırakılmış durumda.
Bırakılmamalı diyorsunuz. Ya bununla ilgili bir düzenlemeye gidilir.
Bırakılmamalı. Bunu anayasa, evet, evet, bunu Anayasa Mahkemesi'nde de kanunun on ikinci maddesinde kendisinden istifade edilemeyeceği anlaşılan uzman çavuşların sözleşme feshinin yapılacağı maddesini Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık ve biz bunu kazandık.
Gidilmesi lazım diyorsunuz.
Bunun yerine kamuda kalma garantisini de ihtiva eden maddelerle yeni kanun yapılmasını Anayasa Mahkemesi istedi. Ne yazık ki şu ana kadar yapılmadı. Bu kahramanların da bir geleceği olması, hayallerinin olması için meslekte mesleki endişe duymadan görev yapabilmeleri için meslekten atılmaların kanun ile belirtme, belirlenmesi lazım. Diğer silahlı kuvvetlerdeki diğer personelde olduğu gibi. Subay astsubay nasıl yüz kızartıcı bir suç veya meslekten atılmayı e, gerektiren bir suç işlediğinde mahkeme ile e, meslekten atılıyorsa uzman çavuşlarınki de aynı şekilde değerlendirilebilir. <clears throat> Silahlı Kuvvetlerin dokuz yüz yirmi altı sayılı personel kanunu diye tüm personeli kapsayan bir kanunu var. Buranın içerisine alınırsa sorunların yüzde doksanı tamamlanır diye düşünüyoruz.
Yani bunun e, bu düzenlemenin içerisine alınması için de sizin zaten girişimleriniz var. Ama şöyle e, bir bakalım, yani e, yapılacak işler, yapılacak adımlar, atılacak adımlar mı değil mi, nasıl bir süreç olur? Mesela şöyle madde madde gidersek uzman çavuşlarımızın da e, bizlere çokça mesajı var. Hepsine selam olsun buradan Bengü Türk'ten de bunu da altına çizelim. Mesela özlük haklarını konuşurken, ifade ederken üç bin altı yüz ek gösterge. Şimdi üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili bir düzenleme yapıldı.
Evet.
Ama yararlanamayan uzman çavuşlarımız var. Bununla ilgili sizin söylemleriniz vardı geçmişte.
Var.
O, bir onu dinleyeyim önce. Kısa kısa gidelim.
üç bin altı yüz ek gösterge uzman çavuşlara verildi ama emekli olanların yüzde doksanı e, yararlanamıyor.
Yararlanamadı.
Sebep e, bizim e, daha önceki kanun maddesinde kırk beş yaşına kadar çalıştırılırlar diye bir ibare vardı. Biz kırk beş yaşına kadar çalıştırıldık. Zorunlu emekli edildiğimizden dolayı alt derecelere düşemedik.
Hı hı.
Düşemediğimiz sebebiyle e, ikinci e, derecenin kademelerinde kaldık. E, bununla ilgili iki bin on iki yılında tüm memurlara verilen mücavir iller kapsamında çalışanlara bir derece verilmesiyle alakalı tüm memurlara verilmişti kanun ile. Burada sadece silahlı kuvvetler personeli ayrımda tutulmuştu. O mücavir iller kapsamında bir derecenin tüm silahlı kuvvetler personeline de verilmesi, burada da bizim de emekli uzman çavuşlarımızın, emekli olacakların bu mağduriyetinin giderilmesini bekliyoruz.
Peki bir de şimdi üç bin altı yüz ek gösterge uzman çavuşlarımıza verildi ama emekli uzman çavuşlarımız bundan faydalanamadı. Bununla da ilgili bir düzen, ek düzenlemenin yapılabilmesi talebi var Sayın Tilkici'nin. Mesela ordu evleriyle de ilgili bazı problemler var ki bu ordu eviyle ilgili problemi yani böyle belki küçük gibi görülür ama hakikaten konuşulması lazım ki bu noktada M H P Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter'in önemli açıklamaları da var aralıklarla, değil mi? O açıklamaları da hatırlatın dilerseniz.
Evet. Cennete giriyorlar, ordu evine giremiyorlar diyordu Sayın İzzet Ulvi Yönter.
Evet.
Buradan da kendilerine hürmetlerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Selam olsun izliyorsa yayınımızı.
Bu çok can acıtıcı bir olay. Silahlı kuvvetlerde ne yazık ki bizim hiç istemediğimiz şekilde e, ayrımcılıklara tabi tutulduğumuz konulardan bir tanesi de bu. Ayrımcılık olmaması lazım. Silahlı kuvvetler bir aile olması lazım. E, en alt rütbesinden en üst rütbesine kadar aynı değerlendirilmesi, sosyal haklarının aynı olması e, gerekli. O ordu evleri Yüce Türk milletinin vergileriyle yaptırılmış, silahlı kuvvetlerimizdeki personelin moral motivasyonu yüksek olsun diye silahlı kuvvetlere tahsis edilmiş olan sosyal tesisler. Ne yazık ki orada da büyük ayrımcılıklar var. Bugün hangi ordu evine giderseniz gidin hepsi boş. Burada uzman çavuşlar ailelere altı yedi yıl Kuzey Irak'ta görev yapan bir uzman çavuş ailesiyle gidip orada bir bardak çay içemiyor. Bir astsubayın, bir subayın yanında misafir olarak gidebiliyorsunuz. Subayın, astsubayın akrabası olarak oraya girebiliyorsunuz. Can acıtıcı bir olay. Şehit uzman çavuş babası, annesi ordu evine giremiyor.
Hmm.
Giremedi. Almadılar. Asım Türkel, şehit uzman çavuş Asım Türkel'in babası Hasan Türkel ordu evine almadı. Ee, sebebi şehidin rütbesinden dolayı. Şehidin rütbesi olmaz. En büyük e, rütbe şehidin rütbesidir.
Ee, ne yazık ki uzman çavuş olması sebebiyle şehit annesini, şehit babasını ordu evine almadılar.
Şehidimizin kendisi.
Bu ayrımcılıkların kalkmasını istiyoruz. Mesai saatlerinde sadece yirmi dört yirmi dört uzman çavuşlara çalışma şartları var. Her yerde bir ayrımcılık, her yerde bir hor görülme var. Artık bunun bırakılmasını istiyoruz. Kanunlarımızın devlet büyükleri tarafından, bürokratlar tarafından yapılmasını, amirin, bizim amirlerimizin bizim kanunlarımızı, yönetmeliklerimizi yapmamalarını istiyoruz. Bugün Milli Savunma Bakanlığı'nda bir uzman çavuşlarla tüm silahlı kuvvetler personeliyle ilgili bir kanun tasarısı hazırlanıyor. Özlük haklarıyla ilgili. Burada bizden e, görüş alacaksınız. Biz bu mesleği icra ettik.
Tabii.
O konunun uzmanı biziz. Ne yazık ki amirlerimiz şimdiye kadar e, kendi nasıl çalıştırmak isterse o şekilde kanun ve yönetmelik yapıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde sadece amirleri tarafından kanunları, yönetmelikleri hazırlanan tek statü uzman çavuşlardır. Buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devletidir. Hukuka karşı saygımız sonsuz. Lütfen uzman çavuş mesleğinin statüsünü, kanunlarını, yönetmeliklerini sizler hazırlayın. Bizler amirlerin hazırladığı kanun yönetmeliklerle çalışmak istemiyoruz. Çünkü kendilerine göre hazırlıyoruz.
Onlara bağlı olmaması lazım. Onların inisiyatifinde olmaması lazım diyorsunuz.
Meslekten atılmaların bir amirin iki dudağının arasında olmaması lazım. Bunu bir hakimin, savcının kanunlara uygun mu değil mi diye değerlendirip mahkeme yoluyla yapılmasını talep ediyoruz.
Peki. Yani mesleki güvenceyle ilgili e, kahraman uzman çavuşlarımızdan e, çokça mesaj var. O mesajları da belirtelim. E, şimdi Recep Bey yazmış, devlette hakkaniyet önceliktir diyor. Kadro verilirken hakkaniyet istiyoruz. Parkta çiçek ekene, amire, amirine çay götürene kadro verilirken vatana can verene kadro demiş. E, böyle bir e, benzetmesi ve örneği var. Kahraman uzman çavuşlarla ilgili otuz yedi yıllık e, sözleşme çilesi e, deniliyor. Ama baktığımızda aslında sizin de çabanız e, şunu ifade edebiliyoruz. Yani e, herkesin neredeyse işte az önce ifade ettik sözleşmelere kadro, E Y T konusu, yani birçok konu halloldu ve yılan hikayesine dönmüş konular de, denmişti. Şimdi yılan hikayesine dönmüş konular hallolunca, vatandaşlarımıza kavuşturulunca uzman çavuşlarımızın özlük hakları ile ilgili neden bu düzenlemeler olmasın? Elbette olacaktır e, yeri ve zamanı gelince. Bununla ilgili siz biraz daha tabii erkene alınsın, meclis açıldığında e, işte biz gerek, gereken yerlerde ziyaretlerinizi zaten yapıyorsunuz değil mi? M H P'nin bu noktada katkısı çok yüksek size.
Evet. Çok fazla.
Çok fazla. E, en son Milli Savunma Bakanlığımızda da konuyla alakalı iki saatlik bir toplantı yaptık.
Hı hı.
Allah razı olsun. Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcılarımız, Personel Genel Müdürü, Hukuk Hizmetleri Genel Müdürü bu sorunları çözüleceğine dair bize söz verdiler. En önemli sorunlardan bir tanesi sağlık yönetmeliği. Kahraman hastalandığı anda doksan gün içerisinde iyileşmesi lazım. İyileşmezse sözleşme feshi. Bakın ee, tansiyon hastası, şeker hastası, bel fıtığı, herhangi bir hastalığa yakalandığında sözleşme feshi. Kanser olsa, iyileşse sözleşme feshi.
Değil mi?
Meslekten atılıyor. Mesleki endişesi çok e, sıkıntılı bir durum. E, ben buradan milletimizin görüşlerine sunuyorum. Ülkemizin dört bir yanı düşmanlarla çevrili durumda, istemeyenlerle çevrili durumda. E, mazlum ülkeler var, mazlum milletler var. E, hem tüm mazlum milletler milletimizden, özellikle de bizleri temsilen oraya giden Türk Silahlı Kuvvetleri'nden medet umuyor. Mazluma okşayan el olan kahramanların en büyük yoğunluğu yüzde yetmişi, yüzde sekseni bugün Somali'ye giden, Azerbaycan'a giden, Kuzey Irak'a giden, e, Suriye'de olan, e, Kosova'da olan kahramanlar yüzde sekseni uzman çavuş. En öndeler, sahadalar, toprağa ilk düşenler. Ne yazık ki bu kahramanlar sözleşmeyle görev yapıyorlar. Bakın e, mesleği askerlik olan birinin sözleşme ile görev yaptırılmaz. Sözleşme ile askerlik mesleği birbirini tamamlamaz. Yani siz bir olguyla, vatan olgusuyla, şehadet olgusuyla, ülküsüyle, mukaddesat için görev yapıyorsunuz. Notere söz verdiğiniz için bu kahramanlar şehit olmuyorlar. Ee, geçici bir süreliğine asker alınmaz.
Hı hı.
Bu vatanı üç günlüğüne koru, sana şu kadar para vereceğim denmez. Bu mesleğin karşılığı para değildir. Sözleşme değildir. Sözleşme sonunda alacağın tazminat değildir. Neden değildir? Çünkü şehadete eren uzman çavuşların babasına, ana, annesine sorduğunda onlar ne diyorlar? Vatan sağ olsun diyorlar. Para sağ olsun diyen duydunuz mu hiç? Vatan sağ olsun diyorlar. Eğer para için yapılsaydı para sağ olsun, sözleşme sağ olsun derlerdi. Vatan için yapıyorlar. Bu çocukların gönlü vatan yürekli, bayrak yürekli, milletini başında taşır, sırtında taşıyorlar. Her türlü afette kahramanlar var. En öndeler. Uzman çavuşlar, selde uzman çavuşlar, depremde uzman çavuşlar, terörde, mücadelede uzman çavuşlar, mavi vatanda uzman çavuşlar.
Bir yerde ülke temsil edilecekse uzman çavuşlar, silahlı kuvvetlerin en fazla e, mevcudiyetini oluşturan kahramanlar, en önde gidenler, toprağa ilk düşenler. Bu kahramanların özlük haklarının düzeltilmemesi çok acayip bir durum. otuz yedi yıldır anlamayana ben bir kere daha anlatayım. Bu kahramanların kadroya geçmesinde devletimize bir tek lira maddi bir külfeti yok.
Hı hı.
Bizim alım nedenlerimiz, uzman çavuşların alım nedenleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nde devamlılık arz eden kritik kadro görevlerinde görevlendirilmek üzere alımları yapılır der. Kanun maddesidir bu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde devamlılık arz eden kritik kadro görevlerinde. Sözleşme ile devamlılık arz edilmez. Sözleşme ile devamlılık olmaz. Sözleşme ile tecrübe oluşmaz. Sözleşme ile kritik kadrolarda görev yapılmaz. Devlet bir sürü para harcıyor. Kahraman Suriye'de, Kuzey Irak'ta, Libya'da görev yapıyor, tecrübe oluyor. Konusunun en uzmanı oluyor. Yıllarca o silahı, o aracı, gereci kullanabilecek seviyeye geliyor. Bir amir senden yararlanamadım diye veya hastalandığından dolayı sözleşmesi feshediliyor, tecrübe gidiyor, devamlılık gidiyor. Sözleşmeyle tüm mesleki endişe gidiyor. Silahlı kuvvetler kaybediyor, millet kaybediyor. O kahraman gencimiz, ailemiz kaybediyor. Devletimiz mali olarak kayıpları yaşıyor. Bunların önüne geçmemiz lazım. Bu kahramanların tek isteği var: sözleşmenin kaldırılması. Aynı parkta çiçek eken,
Az önce Recep Bey'in yazdığı gibi değil mi?
yazdığı gibi parkta çiçek eken işçilerimize, geçici işçilerimize, vekil imamlarımıza verildiği gibi bu kahramanların da sözleşme belasından kurtulup yüz kızartıcı bir suç işleyen olursa onu da mahkemeyle mesleğinden atılmasının sağlanması gerekli. Bakın, çok incitici bir durum. Cem Bey,
Bir de devlet hep uzman çavuşlarımıza şunu görüyoruz Sayın Başkan. E, hep deniliyor ki devletimiz var olsun, kadro haktır. Yani e, bununla ilgili sadece böyle bizi de artık kadroya alın, bizim de özlük haklarımız olsun. Böyle e, ağır kelimeler, ithamlar hakikaten uzman çavuşlarımızın hiçbirinden. Mesela birçok mesaj var. Girip hepiniz Twitter adresimizden bakabilirsiniz. Mesela demiş ki Fatih Bey, nereye gidiyorsunuz diye soran muhabire Kızıl Elma'ya diyen ailene ne söylemek istersin sorusuna beklemesinler diye cevap veren yiğitlere kadro bekliyoruz demiş.
Allah razı olsun.
Ve devletimiz var olsun, kadro haktır demiş. Yani böyle hem söylemler hem örnekler hem de kadro istek ve talepleri var. Gayet normal.
Konumuz çok şey, tüm Türk milletini
Bir iki dakika, bir dakikamız var Sayın Başkan.
tüm Türk milletini ilgilendiren bir konu olduğundan bizler Çanakkale'deki atalarımızın ruhuyla mücadele ediyoruz. Onlar nasıl ekmek bulamadıklarında Ayağındaki çarığı yedilerse, bizlere hiçbir hak verilmese de biz bu millete, bu devlete hizmet etmeye devam edeceğiz. Ama kahramanların ailelerinin endişeleri var. Kahramanlar aile birlikteliği yaşamıyorlar. Mesleki güvence oluşmuyor. on beş yirmi yıl görev yapan uzman çavuş hastalandığında geçmişte ne kahramanlıklar yapıldığına bakılmıyor. Meslekten atılıyor. Biz bunların düzeltilmesini bekliyoruz. Yoksa asla silahlı kuvvetlerimize isyan gibi bir amacımız yok. Silahlı kuvvetlerimizin yanındayız. Güçlenmesi, daha profesyonel olması için elimizden gelen gayreti sergileriz. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımız e, tüm ben mazlumum diyenlerin yanında oldu. E, tüm mesleklerin özlük haklarını düzeltilmesi için talimatlar verdi. Biz de kendisinden e, düzelteceğine dair bir söz almıştık. Sayın Cumhurbaşkanımız sözünün adamıdır. Sayın Devlet Bahçeli sözünün adamıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekilleri, genel başkan yardımcıları Sayın İzzet Ulvi Yönter sözünün adamlarıdır. Her zaman da desteklemişlerdir. Sayın devlet büyüklerimizden bu kahramanları yirmi sekizinci dönemde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda kadro ile müjdeleyin. Bu kahramanlar da sevinsin, aileleri sevinsin, yavruları sevinsin, şehit ailelerimiz, gazilerimiz sevinsin, bir buçuk milyonluk camiamız sevinsin. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, adı üstünde Gazi Meclis'ten bir müjde bekliyoruz. Uzman çavuşlara kadro diyoruz. Kahramanlar Bengü Türk'te e, hashtag ile de şu anda Twitter'dayız. Tüm milletimizin desteklerini bekliyoruz.
Peki.